Herkese merhaba arkadaşlar. Aslın Tarot'a hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra genel açılımlarımıza biraz ara vermiştik. Bugün bir açılım yapmak istedim sizlere. Biliyorsunuz zamansız bir zamana açılım yapıyorum. Bu videoyu ne zaman denk gelirseniz, hangi zamanda, hangi saatte, hangi günde denk gelirseniz o zaman uyumlanmanız dileğiyle diyorum. Tabii ki beni beğenen, abone olan, takip eden, yorum yapan bütün takipçilerimin niyetiyle diyerek kartlarımı karıştırarak başlamak istiyorum. Aklımdaki kişinin benimle alakalı düşünceleri nelerdir? Bilinçaltından neler geçiyor diye şöyle bir başlayalım. Evet, kartlarımızı bir açalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, buraya baktığım zaman beni dinleyenlerin geneli bu ilişkiyi bitirmiş gibi gözüküyor. Yani karşınızdaki kişiyle, aklınızdaki kişiyle bir ayrılık olmuş aranızda ve bu ayrılık aslında şöyle, hemen aklınıza kötü bir şey gelmesin. E, bu yaşanması gereken bir ayrılıkmış arkadaşlar. Yani bu olması gereken, aslında yaşanması gereken bir ayrılıkmış. Ne demek istiyorum? Çünkü bu ayrılıktan sonra, aranıza giren bu aradan sonra sizin aklınızdaki kişi kendini çok yalnız hissediyor ve sizi çok yoğun olarak düşünmeye başlamış. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Ve sizinle alakalı sürekli bir merak ve sürekli aklında korkuları var. Yani ya siz e, onu gerçekten e, tamamen terk ettiyseniz ya da gerçekten arkanızı dönüp gittiyseniz ya da gerçekten onu artık hayatınızda istemiyorsanız gibi biraz böyle aklınızdaki kişide bazı korkular oluşmuş olarak da çıkıyor bende. Ve burada e, bir aile kurmak, e, bir ciddiyet, e, bir evlilik konuları, yani bu, bu kartları gördüğüm zaman şöyle de yorumlayabilirim. Bazılarınız evli olabilirsiniz. Şimdi bu evlilikte bir boşanma olmamıştır ama mesafeli giden bir ilişkiniz vardır ya da belirsizlik içinde giden bir ilişkiniz vardır. Ama bu aklınızdaki kişiyi biraz düşündürmeye başlamış. Yani siz ona karşı bu aralar farklı hareketler sergiliyor olabilirsiniz. Yani burada kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Ona eskisi gibi hamleler yapmıyor olabilirsiniz. Ona eskisi kadar ilgi göstermiyor olabilirsiniz. Yani burada ilginizi ve alakanızı karşı taraftan çekmiş gibi görünüyorsunuz. Ve bu da aklınızdaki kişi, yani bu aranıza giren mesafe, ayrı olanlar için ayrılık mesafesi, evli olanlar için ya da bir ilişki bağlamında olanlar için bu duygusal mesafe sizin aklınızdaki kişiyi biraz bu aralar özellikle de korkulara sürükleyecek ya da sürüklüyor olarak çıkıyor. Dediğim gibi yani artık benim için mücadele vermeyecek mi? Artık E, yolun sonuna mı geldik gibi. Şimdi küçük bir parantez açmak istiyorum. Çünkü hepinizin ilişkisine baktığım için bazı evli olan çiftler de evliliğini bitirmek istiyor olabilir ve bunun tereddütünü yaşıyor olabilir. E, karşındaki kişi ne düşünüyor bundan dolayı diye de düşünüyor olabilir ya da soruyor olabilir. E, böyle bir ilişki tarzı olanlar için de bir parantez açıyorum. Burada karşınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi kendini çok yalnız, hatta biraz böyle pişmanlık, biraz böyle e, kendini sorgulama sürecine girmiş. Yani bir belirsizlik var. Bu açtığım kartlarda bu ilişkide bir belirsizlik var. Yani yeni başlamışsınızdır. Birisinden etkileniyorum, hoşlanıyorum, bakışıyoruz, e, göz göze geliyoruz, birbirimize etkileniyoruz ama aramızda ay kartıyla beraber hiçbir şey olmadı. Ben aklımdaki kişinin benimle alakalı ne düşündüğünü çok merak ediyorum diyorsanız, şimdi bu kişi arkadaşlar, bu ilişki tipi için yorumladığımda bu kişi biraz inzivaya çekilmiş ve arkasında ve ardında ailevi sorunlar ya da kendiyle alakalı bazı problemler yaşıyor olarak çıktığı için biraz böyle belirsizlik, kararsızlık içinde kaldığı için size karşı net bir adımı şu anda olmamış. Ama bana karşı duyguları nedir? Neler düşünüyor, neler hissediyor? Aklındaki kişi benimle ne yaşamak ister diye baktığımızda sizi kesinlikle çok özlediğini düşünüyorum. Öncelikle sizi çok özlediğini ve bu iki kişinin arasında çok güzel bir ruh eşi bağlantısı olduğunu düşünüyorum. Yani sizin onu düşündüğünüz zamanlarda onun da sizi düşünüyor olması gibi. Mesela saatlere çift denk geliyor olmanız gibi. on on, on iki on iki enerjisini verir. Ya da rüyanızda onu görüyorsunuzdur. E, günün hiç olmadık saatlerinde onu düşünüyorsunuzdur. Uykunuz bölünüyordur gibi gibi. Yani aranızda bir ruh eşi bağlantısı var. Aslında bu iki kişi birbirine karşı çok paralel duygular hissediyor arkadaşlar. Yani sizin aklınızdaki kişiye karşı duygunuz neyse onun da size karşı hissetmiş olduğu duygu bu. Yani birbirinize karşı bir enerji çalıştırıyorsunuz. Şöyle düşünüyorsanız, ben bu kişiyi bu aralar yine çok yoğun düşünmeye başladım. Bir ara böyle bir aklımda yoktu ya da bir ara olması gerektiği gibi gidiyordu her şey. Ama bu aralar yine böyle bir yoğunluk içindeyim. Yine böyle çok yoğun düşünüyorum, çok merak ediyorum diyorsanız nedeni çok açık. Hem ruh eşi bağlantısı olduğu için aranızda, hem de karşınızdaki kişi de size karşı aynı enerjiyi çalıştırdığı için, aynı duyguları hissettiği için ikiniz de birbirinize karşı aynı yoğunluğu hissediyor olabilirsiniz. Burada duygular karşılıklı. E, bu aklınızdaki kişiyle aranızda çok güzel bir çekim, çok güzel bir tutku, aynı zamanda e, birbirini çok beğenme, birbirine karşı böyle bir ateş, alev enerjisi var. Ama bazılarınız için sadece burada biraz mantık çalışan yanlar çıkmış. Bazılarınız bu ilişkide çok ikilemde kalıyor olabilir. Yani ben e, kalbimin sesini mi dinlesem, Yoksa mantığım üzerinden mi gitsem gibi. Yani aslında baktığımızda bu, bu, bu kısımda flört edenler, e, platonik olanlar, işte bakıyorum görüyorum ama bir şey olmuyor gibi, evli olan, ilişkisi olan her ilişki tipi için burada genel olarak baktığımda son çıkan kartlarda şunu da veriyor. Bu tabloda aklınızdaki kişiyle aşk var, çok güzel bir tutku var, özlem var, e, o şehvet var. Fakat mantık noktasına gelindiği zaman burada bir mantık dur diyor. Yani burada mantığın durdurduğu bazı noktalar var. İşte burada bu ilişki sıkışmış bir enerjiye girmiş olarak çıkıyor. Şimdi tabii ki bunun devamında diğer kartlarımızdan bakacağız. Peki bu mantık olarak sıkışmışlığın nedeni nedir? Bunu soralım. Yani burada neden biz mantık olarak sıkışıyoruz? Bu sıkışmışlığın nedeni nedir aklınızdaki kişiyle alakalı? Çünkü aklınızdaki kişi kendisini yalnız hissediyor. Sizin enerjinizden mahrum hissediyor. Sizi özlüyor ve sizin kendisinden enerjinizi çektiğinizi düşünüyor çünkü. Ama sizde yatmayan ya da bu ilişkide karşılıklı olarak denge kurulmayan bu mantık hatası nedir? Yani bu mantık nedir? Ben bunu sormak istiyorum. Kartlarımız bize neyi verecek? Bunun üzerinden bir yorumlama yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişinin çok ağır hareket etmesi. Arkadaşlar, buradaki mantık hatası bu. Yani hep bir şeyler belirsiz kalıp hep böyle bir inzivada olup yani hareketsiz kalmaktır kılıç dörtlüsü. Hiçbir şey yapmamaktır. Yani e, size karşı zamanında çaba ve emek vermemektir. E, zamanında adımlarını atmamasıdır. Zamanında bir şeyleri telafi etmemesidir. Bunu ilişki durumunuza göre alın. Yani aklınızdaki kişi çok hareketsiz olduğu için buradaki mantık hatası bu. Hareketsiz, bir şeyleri zamanında yapmadığı için, hep böyle ilişkiyi belirsiz bıraktığı için e, bu durum sizde bir mantık. Yani mantık olarak hayır, artık bitti. Artık olmaz, bu maç buradan dönmez dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Ama bu maç buradan dönecek arkadaşlar. Çünkü sizin aklınızdaki kişiyle tekrardan çok güçlü başlangıcınız olacak. İki tane as kartını vermiş. Hem kupası hem kılıçası. E şimdi kılıçası konuşmaya başlamaktır. Artık bu suskunluğun, artık bu inzivanın, artık bu geri çek- çekilmişliğin bitmesidir. Ve cesaretle de gelmektir aynı zamanda. Şimdi kılıç kartlarında aynı zamanda cesaret de vardır. Ve as kartları her zaman başlangıç ve konuşma kartlarını verir. Artık o dilin kemiğinin artık bir çözülmesidir. Artık bir rahatlamadır. Artık bir şeyleri itiraf etmektir. Sizin aklınızdaki kişiyle çok güzel bir başlangıcınız var ve aklınızdaki kişi size hiç ummadığınız bir anda Yine dediğim gibi bu maç buradan dönmez dediğiniz noktada o maç oradan dönecek arkadaşlar. Çünkü burada iki as kartı ile beraber hem duygusal gelecek olan bir aklınızdaki kişi var size adım atacak, hem de cesaretle gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Yani burada totemlerimizi yapalım, beğenelim, abone olalım ya da yorum yapabilirsiniz. Bence burada toteminizi yapın. Çünkü çok güzel iki as kartıyla beraber aklınızdaki kişiden çok yakın bir zamanda bir adım konuşmaya başlama, yeniden bu aşkın küllerinin şöyle bir alevlenmesi var. Buradan dönmez dediğiniz şeyin buradan döndüğünü göreceksiniz arkadaşlar ve bu da sizi çok şaşırtacak, sevindirecek, aynı zamanda şaşırtacak. Yani çünkü siz zaten hep bunu istiyordunuz. Konuşsun, e, maske takmasın, duygularını saklamasın, bana stratejik davranmasın ya da e, kurnazlık ya da böyle bir e, hep böyle bir planlar olmasın istiyorsunuz çünkü ilişkinizde. Çünkü bu Azize kartı biraz gizemleri de verir ve siz artık gizemli olmaktan sıkılmışsınız. Siz onun gibi davranmaya başlamışsınız bu son zamanlarda. Çünkü karşınızda böyle davranan birisi olduğu için siz de bu aralar böyle davranıyorsunuz. Farkındaysanız diğer kartlarımızda da çıkmıştı. Kendinizi biraz geri çektiğiniz için sizin aklınızdaki kişi hem kendini çok yalnız hissediyordu hem de artık sizin enerjinizin ondan çekildiğini hissediyordu. Alın bakın Azize kartı burada da bunun kanıtıdır. Siz karşı taraftan enerjinizi çekmişsiniz ama o öyle yaptığı için çekmişsiniz arkadaşlar. Ama bu kısır döngü aranızda artık kırılıyor. Çünkü bu kartlarda dediğim gibi bazı şeylerin kadersel olarak yaşanması gerekiyormuş. Çünkü sizin aklınızdaki kişi bunlardan ders çıkartmış arkadaşlar. Sizin değerinizi, kıymetinizi anlamış olabilir. Sizsiz e, şu şekilde hissediyor olabilir kendini. Şekil A'da gördüğümüz gibi şu şekilde hissediyor olabilir. Yani üzgün, mutsuz, uykusuz, sürekli düşünceli, gergin, agresif. Yani sizin haricinizde hiçbir şey ona hizmet etmiyordur ve gerçekten de yalnızdır. Siz kendinizi çektiğinizde de bir kaybetme korkusu da oluşacağı için böyle siz hiç ummadığınız bir anda, hiç ummadığınız bir zamanda ve hatta bu zamanlamada çok da uzak sürmeyecek. Yani bu, bu çok uzak bir vadeye bakmıyorum. Yakın bir zamanda konuşmaya başlamak, e, tekrardan bir şeylere hızlı bir şekilde başlamak ama güzel ve güçlü bir giriş yapmak olarak çıkmış arkadaşlar. Burada lütfen totemlerimizi yapalım, beğenelim, abone olalım, yorum yapalım. Mutlaka totemlerinizi yapın çünkü iki as kartıyla birlikte sizin aklınızdaki kişi size adım atacak ve siz de e, bu adıma cevap vereceksiniz arkadaşlar. Çünkü burada güzel bir uzlaşma, güzel bir barışma, e, güzel bir başlangıç, yeni bir başlangıç olacak olarak çıkmış. Hem duygusal hem cesur bir başlangıç yapacaksınız. Bu iki as kartı çok güzeldir arkadaşlar. Peki e, bu Bunun zamanlamasını soralım. Ben çok kısa bir zamanda dedim. Bunun hem zamanlamasını soracağım hem de bu durumu aklınızdaki kişide ne tetikleyecek? Yani az çok anladık. Sizi kaybetme korkusu, artık sizin eskisi gibi ona <clears throat> çok yapıcı davranmıyor olmanız gibi gibi sebepler olabilir ama özellikle bu kadar cesur ve bu kadar duygusal olarak adım atmasını ne tetikleyecek diye sormak istiyorum ben. Ya da ona güvenebilir misiniz? Onun duygularına güvenebilir misiniz? Çünkü bir güven eksikliği de var sizde arkadaşlar. Bunu artık siz ilişki durumunuza göre, yaşadığınız olaylara göre alın. Bakalım bu soruyu soralım. <clears throat> Çünkü arkadaşlar çektiğim kartlarda e, bir ruh eşi bağlantınızın çıktığını söylemiştim. Değnek dörtlüsü kutlama iki on bir enerjisini verir. on bir on birdir. iki on bir enerjisini verir değnek dörtlüsü aynı zamanda. E, bir tamamlanma, bir kutlama, artık sizinle mutlu olma ve artık şu e, üçüncü kişileri ve üçüncü durumları artık etrafınızdan bir temizlemekle başlayacak. Yani evlisinizdir, e, farklı problemler yaşıyorsunuzdur. E, eşinizin arkadaşları çevresiyle problemler yaşıyorsunuzdur. Bu problemler ortadan kalkar. Yani bir ilişkiniz vardır, aileleriniz karşı çıkıyordur. Bu problem çözülebilir. Ya da e, bazılarınızın hayatında bir üçüncü kişi etkeni vardır. Bir üçüncü kişi unsuru vardır. O kişi ortadan kalkabilir ve sizinle tekrardan büyük bir başlangıç yapabilir arkadaşlar. Yani bu tür durumların ortadan kalkmasıyla birlikte artık cesur bir adım, onu tetikleyen, artık onu harekete geçiren o duygusal ve cesur bir adım artık geliyor olarak çıkmış arkadaşlar. Yani bence burada totemimizi yapalım. Aklınızdaki kişinin düşüncelerini daha fazla uzatmadan ve bu enerjimizi daha fazla bozmadan size bir niyet kartı seçelim. Herkes dileğini tutsun. üç tane grup yapacağım. Bunu burada totemleyip bitirelim. Çünkü sizin aklınızdaki kişiyle artık mutlu sonunuz yakın arkadaşlar. Yani bu durağan ilişki, bu kopmuş, artık buradan dönmez dediğiniz bir durumun ya da bir ilişkinin sürpriz gelişmesini yaşayacaksınız arkadaşlar. Umarım uyumlanırsınız diyorum bununla. Şimdi aklınızdaki kişinin niyetiyle ilgili bir niyet kartlarımızdan e, sizler de seçin. üç tane seçeceğim. Bunu kendinize göre seçin. Yani tek kart seçip hepinize e, bu kartı şey yapmayacağım, yani yorumlamayacağım. Herkes kendisi için seçsin. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Ben biraz bekleyeyim. Aklınızdaki kişiyle aranızda nasıl bir şey çıkacak? Size vermesi ne istediğiniz ya da gelmesini istediğiniz mesaj nedir? Kartlar ne söyleyecek? Siz bunu seçin. bir, iki, üç şeklinde.
Evet, şimdi biri seçenler bakalım. Kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Çok güzel çıktı. Bakalım ikinci kartın mesajı. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız. Yani burada bir ruh eşi bağlantınız var. Ne olursa olsun biz birbirimizden kopamayız gibi bir mesaj gelmiş arkadaşlar. Üçüncüsünde ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. Ne demiştim? Bu üçüncü e, kartı seçenler, üçüncü mesaj kartını seçenler, e, evet bir kopma olmuş aranızda, bazı sıkıntılar yaşanmış ama bu kopmanın da kadersel olarak sizin için iyi bir tarafı varmış. Yani olması gerekiyormuş demiştim. Bu ilişkinin iyileşmesi için belki de birbirinizin kıymetini anlamanız için olması gerekiyormuş demiştim. Bu kart da biraz ona yönelik bir kart çıkmış. Çünkü aklınızdaki kişi ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. Yani bu olduğu için iyileşerek gelecek olan birisi olacak size arkadaşlar. Üçüncü grubu seçenler için, üçüncü kartı seçenler için de böyle bir yorumda bulunuyorum. Umarım size ışık tutmuştur, fayda sağlamıştır. Aklınızdaki soru işaretlerine biraz da olsa etkisi olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.